Akıllı Hayat iki bin otuz vizyonumuz kapsamında eşit bir hayat mümkün diyerek hayata geçirdiğimiz FutureFem programımız için yola çıkarken hedefimiz enerji sektörünün geleceğinde kadınların daha güçlü ve dönüştürücü bir yer edinmesini sağlamaktı.
Üç haftalık bu eğitim süreci bence çok keyifli ve verimli bir süreçti. Gerçekten hem katılan arkadaşlarım olsun hem eğitimde katılan eğitmenlerimiz olsun. Ben çok keyif aldım. Çok da şey öğrendiğimi düşünüyorum açıkçası bu süreçte. En azından farklı departmanlar görmek benim staj tecrübem açısından çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum.
Sektörden yeni bilgiler edinerek yeni insanlarla tanıştım. Çok güzel bir deneyim kazanmış oldum. Tüm Zorlu ekibine çok teşekkür ederim.
Herhangi bir staj deneyiminden farklı olarak çeşitli departmanları tanıma fırsatı bulduğumuz, sektörün çeşitli yönlerini görebildiğimiz bir staj deneyimi oldu. Zorlu ekibine çok teşekkür ederim.
Hepimizin içinde bu ışık var. O ışığa inanmak gerekiyor. Bu program kapsamında umuyorum o ışığa doğru size yön verecek ilham kaynakları bulmuşsunuzdur.